Günaydın, iyi günler. 28 Nisan 2023. Harika bir gün. Baharın son soğuklarından bir tanesi. Hıdrellez'e gidiyoruz. Bu Sartre. Harika bir kitap. Yabancının Açıklaması. 4 lira. Jean-Paul Sartre Citations 1 adlı kitabından seçtiğimiz bu ünlü denemelerinde Mauricon, Girardot, Nabokov, Faulkner, Dos Passos gibi sanatçıların eserlerini incelerken çok önemli sorunlara değiniyor. Yeni açılar getiriyor. Albert Camus'un yabancısı üzerine yazdığı açıklama ise Fransız edebiyatının en güzel eleştiri yazılarından biri olarak anılır. Şimdi ne diyor burada? Yeni açılar getiriyor. Ne eksik? Yeni bakış açısı getiriyor. Burada bu kelime tabii eksik. Yeni açılar getiriyor, yeni bakış açısı getiriyor. O geometri değil yani. Şimdi bunu çeviren Bertan Onaran. Nisan 1965. Şöyle bir giriş yapalım bu sabahın güzelliğinde. Harika bir, tertemiz bir gün. Poyraz lodosu iktirdi. Yağmur bulutlarını iktirdi. Şimdi yerlerde tarım zamanı, tam traktör, tam pulluk günleri. At varsa atla, öküz varsa öküzle, traktör varsa traktörle. El çapası varsa el çapasıyla. Tam tarım günleri. Sartoris, Faulkner. Birkaç tepkiden sonra iyi romanlar doğal olaylara tüm benzer olup çıkarlar. Birer yazarları bulunduğu unutulur. Orada oldukları, var oldukları için taşlar da ağaçlar gibi benimseriz onları. Taşlar ya da ağaçlar gibi benimseriz onları. Light in August bu kimyasal maddelerden biri. Bir mineral idi. Santoris'i ise kabullenmiyor insan. Zaten kitabı değerli kılan da bu işte. Faulkner kendini gösteriyor orada. Her yanda onun elini, onun katkılarını yakalıyoruz. Sanatının büyük gücünü anladım bu romanımı okuyunca. Gerçeğe aykırılık. Aslında her sanat gerçeğe aykırıdır. Yalandır. Bir tablo, görüş açısı, perspektif üstüne yalan söyler. Bununla birlikte gerçek tablolar da göz aldatıcı resimler de vardır.
Light in August'taki insanı Dostoyevski'nin ya da Meret'in insanı dendiği gibi Faulkner'in insanı diye düşünüyorum. Bu tanrısal ve tanrısız koca hayvanı daha doğduğu an yitik olan, yitme peşinde delice koşan, acımasız, öldürmeye varana dek her şeyde ahlaksal olan, ölümle, ölümle değil de ölümden önceki son anlarda kurtulan, eziyetlerde etinin en iğrenç aşamalarında bile büyük olan bu insanı hiçbir eleştiri yapmadan benimsemiştim. Onun o yüksek edalı ve tehdit edici tiran yüzünü, kör gözlerini unutmamıştım. Santoris'te yeniden buldum onu. Bayard'ın donuk büyülenmesini tanıdım hemen. Ama bununla birlikte Faulkner'in insanını kabullenemem artık. Bir göz boyamacı o. Işıklandırma meselesi. Bir reçete var bu konuda. Söylememek, saklı kalmak, yapmacıklı olarak saklı kalmak, birazcık söylemek. Bir ara torununun beklenmeyen dönüşüyle ihtiyar Bayard'ın sarsıldığı söyleniyor bize. Şöyle belli belirsiz az kalsın görülmeden geçilecek, hemen hemen görülmeden geçilmesin istenen bir yarım cümle içinde yapıyor bu iş. Bir yarı cümle içinde yapılıyor bu iş. Ardından biz fırtınalar beklerken uzun uzun inceden inceye jestler gösteriliyor. Faulkner bilmiyor değil sabırsızlığımızı. Ona güveniyor ve jestler üstünde safça gevezelik etmek üzere kalıyor bu noktada. Başka gevezeler de gördük. Örneğin gerçekçiler, realistes, De Reisner. Ama De Reisner'in tasvirleri bilgi vermek ister. Belgeseldirler. Burada ise jestler bot giymek, bir basamağa çıkmak, bir ata atlamak, anlatmak değil, saklamak, ereğini gütmektir. Bayard'ın dediğini açığa vuracak davranışı bekleriz hep. Ama Sartoristler hiç sarhoş olmaz. Jestlerle kendilerini hiç ele vermezler. Oysa davranışları tehdit edici alışkanlıklara benzeyen bu putların da bir bilinci vardır. Konuşur, kendi işlerinde düşünür.
Heyecanlanır bu bilinçler. Faulkner bilir bunu. Zaman zaman istemeye istemeye bir bilincin sırlarını verir bize. Ama bir kutuyu ancak boş olduğu zaman bize gösteren bir hokkabaz gibi yapar bunu. Ne görüyoruz orada? Dışarıda görebileceğimiz şeylerden, jestlerden başka hiçbir şey. Ya da uyumak üzere olan düğümü çözülmüş bilinçler. Ardından yine jestler, tenis, piyano, viski, her şey bu bilinçlerin hem bu denli boş hem de bu denli kaçak olduğuna inandırmak ister bizi. Neden? Çünkü bilinçler çok insansal şeylerdir. Aztek tanrıları kendi aralarında küçük tatlı konuşmalar yapmazlar. Ama Faulkner bilinçlerin boş olmadığını, olamayacağını çok iyi bilir. Hem de şunları yazabilecek kadar iyi bilir. Yeniden hiçbir şey düşünmemeye, bilincini çırpınması durana dek suyun altında. Bu sabah hazırlayayım, sirkeli su yaptım kendime. Hastalıkla mücadele için doğal sirke suyu. Evet. Harika bir ilaç. Sabah ev sirkesi, azıcık su. Mücadeleye devam. Şimdi kelimeyi tekrar baştan alıyorum. Yeniden hiçbir şey düşünmemeye, bilincini çarpılması durana dek suyun altında tutulan küçük bir köpek gibi boğulmuş bir durumda tutmaya uğraştı kadın. Ne var ki boğmak istediğimiz bu bilincin içinde ne olduğunu söylemez bize. İlle de bizden saklamak istediği için değil. Tanrısal el dokunduğunu büyülü kıldığından bizim keşfetmemizi ister onu. Bu yüzden de jestler birbirini izler yeniden. Mozart için pek çok nota var dediğimiz gibi onun içinde pek çok jest var diyesi gelir insanın. Çok güzel bir kitap, okumanızı rica ederim. İçerisinde ayrı ayrı paragraflarla çok harika yorumlar var. Şimdi Jean Greudox ve Aristo felsefesi Chois des Eloas dolayısıyla diye bir bölüm var. Şöyle <clears throat> meraklıları için iyi, uzmanlar için iyi.
Bu kitaba yeni başlayanlar için de iyi. Bu tarih olur. Bu kitaplara yeni başlayanlar, değerli insanlara şöyle diyebilirim. Not alın. Not alın bu kişileri, olayları ve o not aldıklarınızla ilgili başka kitaplar okuyarak derinleştirin. Özellikle Aristo, yani üstünde durulması gerekli olan bir felsefeci, bizi bugünümüzü tasarlayan insan Aristo'dur. Yani düşünce dünyasını en büyük köşe taşlarından bir tanesidir. Tanrı düşüncesi ve tanrısızlık düşüncesi, karşı düşünceler işte o zaman da tartışmalarla yola çıkmıştır yani. Ama burada bakalım yazar ne diyor? Bir de buna bakalım yani. Giredox'un konusunda <clears throat> affedersiniz. Hemen burada ilaç hazır. Giredox'un konusunda bilebileceğimiz her şey bizi onun sözcüğünün en bayağı ve en yüce anlamıyla normal olduğuna inanmaya götürmektedir. Gerçi eleştiriler incelemeleri zekanın kıvrak inceliğini takdir edebilmemize yardım etmiştir. Bununla birlikte insan romanlarından birini açar açmaz hekimliğin şizofren adını verdiği ve herkesin bildiği gibi özelliği gerçeğe uyamamak olan, uyanıkken düş gören kişilerden birinin dünyasına girmiş gibi olur. Bu hastaların belli başlı özelliklerini, sertliklerini, değişmeyi yadsımaktaki, şimdiki zamanı kendi kendilerinden gizlemekteki çabalarını, geometriciliklerini, simetrilerini, genellemelerini, simgelere zaman ve mekan içinde büyülü uygunluklara düşkünlüklerini Giredox'un benimsemekte, sanatıyla işlemektedir. Ve kitaplarına çekicilik kazandıran da bunlar olmaktadır. Ben her zaman yazar ile yapıtı arasındaki zıtlığa büyük bir ilgi duymuşumdur. Acaba Gradox'un kendini şizofren yerine koyarak eğlenmekte midir? Şizofren bir hastalıktı. Son yıllarda okuduğum makalelerde ve kitaplarda, yazılarda şizofrenin hastalık olmadığına dair de tezler var. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Kitapla kalın. Hoşça kalın.